Sevgili dostlarım merhabalar. Memphis'ten, Tennessee'den, Blues'un ana başkentinden hepinize sevgiler, saygılar. Amerika'da olaylar devam ediyor ve herkesin aklında şu var. Bu olaylar dünya ekonomisini nasıl etkileyecek? İşte şimdi sizlerle bunu konuşacağız. Sevgili dostlarım merhabalar. Bugün sizlerle birazcık pro, birazcık tütün muhabbeti yapmak istiyorum. Ve o profil fotoğraflarının kutsal mekanındayım. Arkadaşlar, ekonomi dünyada zaten bu Covid on dokuz denilen, yani koronavirüsünden dolayı bitmiş, batmış durumdaydı. Aklınıza gelebilecek bütün detaylardaki her ülke bu olaydan etkilendi. Etkilenmeyen ülke yok. Enerji üreten ülkede etkilendi çünkü enerji tüketimi azaldı. Turizmde geçinen ülkede etkilendi çünkü turizm yok oldu. Veya Amerika gibi finansla yaşayan, tamam üretimi çok fazla ama hadi Singapur'a örnek verelim. Singapur gibi, Singapur'un da önemi çok fazla. Hadi Hong Kong diyelim. Hong Kong gibi, Hong Kong da birazcık, hadi İngiltere diyelim, Londra diyelim. Yani total olarak herkes ama herkes bu işten çok ciddi şekilde etkilendi. Peki nereye gidecek bu iş? Gerçekten bu koronavirüsünün devamında çıkan bu gerilim, bu iç ayaklanma, bu anarşi, Amerika'daki bu karamsarlık dünyayı da vuracak mı? Bunları size biraz anlatmak istiyorum. Arkadaşlar, şu anda Amerika'ya dolaşıyorum. Beni takip ediyorsanız biliyorsunuzdur. Amerika'da gördüğüm bir şeyi size anlatmak istiyorum. Bir saniye. Amerika'da gördüğüm şey şu. Beni de benimle birlikte görüyor. Her yerde hiring tabelası görüyorsunuz. Yani Amerika'da şu anda işletmeler yavaş yavaş açılırken işe alım için taleplerde bulunuyor. Şu anda Amerika'daki işsizlik oranı yüzde on altı. Bu çok kısa bir şekilde, çok kısa zamanda benim tahminime göre yüzde sekizlerin altına düşecek. Bu konuda kafanız rahat olsun eğer ki bu takip ettiğiniz bir istatistikse. Ama diğer taraflarda tüketime yönelik özellikle emlak sektöründe oluşmuş bir balon vardı. Ve bu balonu oluşturan ana etkenlerden bir tanesi ise göçmenlerdi. Ne demek istiyorum? Amerika gibi, Avustralya gibi, Kanada gibi, hatta Avrupa'nın bazı göçmen alan ülkelerindeki gibi yerlerdeki emlak balonunu asıl oluşturan şey, ki buna da Türkiye dahil, Suriyeli göçmenleri hatırlayın, mültecileri, bu göçmenlerdir. Emlak balonunu bu talep biraz balona dönüştürür. iki bin sekizde bu işi, mortgage krizini tekrarlamıştık ama bu sefer reel bir ekonomik krizden, reel bir emlak balonundan bahsediyorum. İşte bu bahsettiğim sebep koronavirüsün etkisiyle birlikte emlak balonunu patlatacak. Resesyondan sonra emlakta yüzde yirmi, yüzde yirmi beşe oranla bir azalma Amerika ve diğer gelişmiş, göçmen alan gelişmiş ülkelerde göreceğiz. Devam eden isyan olayları, iç hareketler Amerikan ekonomisine nasıl zararda bulunacak diyebilirsiniz. Ben bunu sıfıra yakın olmasa da çok düşük bir ihtimal olarak görüyorum. Yani zencilerin ayaklanması, solcuların ayaklanması, hardcore liberallerin, radikal liberallerin ayaklanması bana göre Amerikan ekonomisini çok da etkilemeyecek. Çünkü bu arkadaşlar zaten doğru düzgün iş gücünde bulunmuyorlar. Arkadaşlar şu anda Amerika'daki gerçekleşen bu iş karışıklığın ana nedenlerinden bir tanesi, bu arada yanımda hapşurdu ve şu anda korona yüzüme doğru geliyor <laughs> muhtemelen, rüzgar da esiyor. Ee, sağ olsun ablamız maskeyi çıkartmış, ee, yüzümüze hapşurdu, eyvallah. <laughs> Konuya döneyim. Amerika'daki bu liberal ve solcu arkadaşların iş gücüne zaten bir katkısı yoklar, yoktu. Yani hizmet sektöründe çalışıyorlardı ve onların ekonomiye şu anda etkileri aylık Amerikan hükümetinin, federal hükümetinin ödediği paycheckler, hazır paycheckler. Ve bu arkadaşlar hayat normale döndükten sonra zaten bu paycheckleri alamayacakları için tüketim güçlerini düşük tutacaklardı. Peki borsa ne olacak? Amerikan borsası ne olacak diye sorabilirsiniz. Hissesine göre değişir abi. Mesela teknoloji şirketleri, mesela Amazon gibi, yani e-ticarete önem veren şirketler, Zoom gibi teknoloji şirketleri, hatta belki sosyal medya şirketleri de buna dahil olabilir, Facebook gibi, Google gibi. Ama onların etkisinde şu var. Yani tüketim biraz düştüğü için, tüketimde bir yavaşlama olduğu için reklam sektöründe de yavaşlama var. Bu, bu tür şirketlere risk oluşturuyor. Ama dediğim gibi yazılım şirketleri, Zoom gibi, Uber Eats gibi farklı doğru sektördeki bu konuyla alakalı yeni toplumsal sürece entegre şirketler giderek ilerlemeye, giderek büyümeye, yani balonu patlatmadan ilerlemeye devam edecek. Arkadaşlar, altın konusu Türkiye'de bir spekülasyon ve bu altını kafamızda çok büyüterek Türkiye'de tek çıkış yolu olarak görerek kendi ekonomimizi kendi ellerimizle baltalıyoruz. Ne demek bu? Piyasadaki, piyasada dönmesi gereken parayı evimize alıyoruz, altına yatırıyoruz, piyasadan çekiyoruz, dolara yatırıyoruz. Yani yastık altına sokuyoruz ve şu anda Türk ekonomisinde para bulunamıyor arkadaşlar. Adamlar milyon dolarlık evler satıyorlar, işler yapıyorlar, nakit ödeyecek para bulamıyorlar. Yani bizim Türklerin bu konudaki kafası, yanlışları değiştirilemez. Çünkü bir güvensizlik ortamı oluşmuş durumda Türkiye'de ve bu güvensizlik ortamını bozmak, yani değiştirmek çok zor. Ne yazık ki ekonomi yönetimimiz bu riski taşımaya, bu riskle yaşamaya, bu riskin paralelinde Gündemi yönlendirmeye devam ediyor. En son biliyorsunuz dolar alırken yüzde bir bir vergi oranı geldi. Sevgili bakanımız böyle bir çözüm bulmuş. Ama bu serbest piyasadan uzaklaşma etkisi Türkiye'de sürekli daralan, Türkiye'de sürekli özgüven, özgüvenini kaybettiren bir işe neden oluyor. Şimdi mesela adamın parası var, bankaya koydu, güvenemiyor. Çünkü bankadaki parasını işletmek için garip grup hareketler getiriliyor. Mesela adamın altını veya doları var, faizle bunu bankaya koyup işletmek istiyor. Yapamıyor çünkü faizler normalden çok düşük. Peki böyle olunca, ekonomi böyle kilitlenince nasıl çözüm bulacağız? İşte bunun çözümü güvende arkadaşlar. Geçenlerde bir haber çıktı. Maliye polisleri zannederim yüz milyon liralık bitcoin alıp bu bitcoin'i yurt dışına çıkartmak isteyen bir grubu çökertmişler. Tutuklanıyorlar, gözleri elleri bağlanmış götürülüyor. Şimdi bunu bir haber olarak yayınlıyorlar. Detaylarda çok bir şey yok ama ben insanların yüz milyon parası varsa ve bunları yurt dışına çıkartmak istiyorsa neden e, suçluymuş muamelesi gördüğünü anlayamıyorum. Niye bitcoin almak yasak mı Türkiye'de? Niye bit- Türkiye'de parayı yurt dışına çıkartmak yasak mı? Değil. E peki bu yapılan fevri şeylerin amacı ne? İşte ben bunu basitçe size soruyorum. Fakat diğer tarafta ekonomide para işleten, ekonomiyi yöneten gruplar bu işleri çok ciddiye alıp Türkiye'ye para sokmamak için elinden geleni yapıyorlar. Arkadaşlar bakın, Berat Albayrak Sayın Bakanımız şöyle söylemişti. Yakında merkez bankalarıyla swap anlaşması yapacağız demişti. Ne oldu? Swap anlaşması yapabildik mi? İngiltere, Japonya, nerede bunlar? Haftalardır niye gelişme yok? İşte bu ipucu bize bazı konularda bilgi veriyor. Bazı konularda nasıl önlem almamız, şahsi önlem. Yani ekonomimize tabii ki güvenin, ekonomimize, ülkemize tabii ki yatırım yapmaya devam edin ama yine kendi güvenliğinizi bu karışıklıkların yaşandığı ortamda, dünyada siz sağlama alın. Arkadaşlar bu sıra kitap okumak istiyorsanız Büyük Çöküş ismindeki kitabı okuyun. bin dokuz yüz yirmi dokuzdaki buhranı anlatan bu kitap, ben üniversitenin ilk zamanlarında okuduğum bir kitap ve şu anda yaşadığımız şeylerin çoğunu, çoğu benzerliği orada gözlemlemiştim ve şu anda o kitabı tekrardan okuyorum. Siz de eğer bu sıra neler olacak, neler yaşanabilir ihtimallerini bir kitapta geçmişten örnekle öğrenmek istiyorsanız bu kitabı size tavsiye ediyorum. Arkadaşlar izninizle ben bu ortamda ufak bir e, biramı, soğuk biramı yudumlarken Beri ile birlikte keyfime bakacağım. Siz beni lütfen sosyal medyada takip etmeye ve irtibatı kopartmamaya devam edin. Kendinize iyi bakın. Sevgiler, saygılar.